Barikat kanalına hoş geldiniz. Bugün size Instagram'dan kendinize bedava takipçi gönderebileceğiniz uygulamadan bahsedeceğim. Uygulamamızın ismi Real Follow. Yorumlarda başa sabitlediğim linkten indirebilirsiniz. Ayrıca bu uygulamayı kullanırken bu uygulama daha kullanacağız. Uygulamamızın ismi de Auto Clicker. Bunu da yorumlarda başa sabitleyeceğim linkini. Uygulamamızı açıyoruz. Uygulamaya girerken Instagram hesabınıza giriş yapmanız gerekiyor. Hesabınıza giriş yaptığınız zaman böyle bir ekran açılıyor. Burada en üstte size takipçinizi gösteriyor. Burada gördüğünüz gibi ücretli takipçi alma kısımları var. Burayı atlıyoruz. Burayla bizim işimiz yok. Aşağıda gördüğünüz gibi ücretsiz takipçi alabileceğimiz kısım var. Burada gördüğünüz gibi uygulamanın coinleri var. Burada 75 tane topladığınız zaman 5 takipçi, 300 tane topladığınız zaman 20 takipçi, 750 tane topladığınız zaman 50 takipçi, 1500'e 100, 3000'e 200 ve 7500 tane topladığınızda da 500 takipçi alabiliyorsunuz. Ayrıca takipçiden sonra da beğeni de alabilirsiniz. Hem ücretli bir şekilde hem de burada gördüğünüz gibi ücretsiz beğeni alabiliyorsunuz. Peki bunları nasıl alacaksınız? Burada gördüğünüz gibi coin kısmı var en aşağıda orta sırada. Buna bastığınız zaman böyle bir ekran açılıyor. Hesabınız kesinlikle gizliliğe açık olması gerekiyor bunun için. Burada mesela like kısmına var. Buna bastığımız zaman buradaki gönderiye bir adet like atıyor. Kendi otomatik olarak ve bize 2 tane coin vermiş oluyor. Mesela like'a bastığımız zaman gördüğünüz gibi 8'li 10 coin oldu. Peki biz bunu hiç uğraşmadan kendimiz nasıl yapabiliriz? Bunu da yapmak için şurada gördüğünüz gibi Auto Clicker uygulaması var. Bunu da dediğim gibi yorumlarda başa sabitleyeceğim. Oradan indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bir giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızdan sonra böyle bir ekran açılıyor size. Yukarıda gördüğünüz gibi tek hedef modu var. Ona bir kere etkinleştire basıyorsunuz. Böyle bir kısım çıkıyor. Sol tarafta gördüğünüz gibi. Burayı kısım çıktıktan sonra uygulamaya giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir yuvarlak var. Ortasında nokta. Bunu üstüne basılı tutarak like kısmını tam üstüne getiriyoruz. Burada ayar kısmı var. Buraya geldiğiniz zaman sizde burası farklı gözükecek. Burayı saniye yapacaksınız. Saniyeyi de 5 saniye yapacaksınız. Süresiz çalıştır kısmı olacak. Ondan sonra kaydet kısmı yapacaksınız. Bunu yaptığınız zaman her 5 saniyede bir otomatik olarak basacak ve siz hiç uğraşmıyorsunuz. Burada tekrardan başlat butonuna basıyorum ve like atmaya başladı. Gördüğünüz gibi 12 oldu. Tekrardan bastı. 14 oldu. Bu şekilde siz hiç elinizi sürmeden kendisi otomatik olarak atacak. Mesela işiniz olur, okulda olursunuz, işte olursunuz. Bunu başlatın, telefonunuzu bırakın. O otomatik olarak kendisi like atacak ve burada takipçi atma kısımları da oluyor. Şu anda uygulamada takip etme engeli olduğu için onlar gözükmüyor. Takipte de 6 tane coin veriyor size.
Şimdi bunu şimdilik durduracağım devamını göstermek için. Bunun bir sağ tarafına geldiğinizde Coin Store kısmı var. Burada Buy Coins'te paralı alma kısmı var. Buraya girmiyorsunuz. Free Coin kısmı geliyor. Burada üst tarafta gördüğünüz gibi şu anda bir uygulama var. Size birden fazla uygulama gösterecek. Bu uygulamaları indirdiğiniz zaman coin veriyor. Mesela bu uygulamayı indirdiğiniz zaman 65 coin alıyorsunuz. Ekstra video izleyerek de 5 coin kazanabiliyorsunuz. Her videolar 30 saniyelik reklamlar oluyor. 30 saniyelik reklam izledikten sonra 5 coin kazanabiliyorsunuz. Burada hesap kısmı var. Tekrardan gösterdiğim gibi buraya geliyorsunuz. Auto clicker'ı başlatıyorsunuz. Kendisi otomatik olarak beğeni yapıyor ve bu sayede coinleri kazanabiliyorsunuz. Şimdi like otomatiği yapsın. 75 coin yapalım ve size nasıl takipçi attığını göstereyim. Da bekliyoruz. Bu uygulamada beğeni yapma veya takip etme engeli de yiyebilirsiniz eğer çok fazla açık tutarsanız. O yüzden bu auto clicker'ı çok fazla açık tutmanızı tavsiye etmiyorum. Gün içerisinde hani sürekli açık kalmasın. Açık kalabildiği sürece diğer türlü takip etme engeli yiyebilirsiniz. Bu da bir haftalık takip etme engeli oluyor. Ne takipçi kasabilirsiniz ne de kendinize takipçi atabilirsiniz. Ama diyelim ki takip etme engeli yediniz veya beğeni atma engeli yediniz. Buradan atamıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Video izleme kısmına geliyorsunuz. Sağ tarafta gözüküyor zaten. Oraya basıp reklam izleyerek coins kazanabilirsiniz. Şu anda 42 oldu. Her birinde 2 atıyor. Tekrardan durduruyorum. Evet, en az 75 tane olması gerekiyormuş. Tekrardan gelip 75 yapıyoruz bunu. Ben daha önce sürekli attığım için coinsler düşük. Ben de her yaptığımda coinslerden kendime takipçi atıyorum. Kesinlikle güvenlikli bir şekilde uygulamayı kullanabilirsiniz. Eğer bu şekilde uğraşmak istemeyip direkt takipçi satın almak veya hesap satın almak isterseniz de Instagram'da Barikat Hacker hesabıma DM gönderebilirsiniz. Oradan takipçi ve beğeni hesap satışı yapıyorum. Hem gerçek orijinal takipçili hesaplar hem de hileli hesaplar. Orada da Barikat Hacker hesabıma DM atabilirsiniz. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. 58 coin oldu. Gördüğünüz gibi biz hiç elimizi sürmeden kendisi otomatik olarak beğenileri atıyor. Genelde de yabancı hesaplar oluyor. Bu hesaplar da uygulamayı kullanıp beğeni veya takipçi satın alan hesaplar. 62, 64 gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde coinsleri kazanabiliyoruz. 75 yapalım. Oradan da takipçi gönderimini gösterelim. Videomuzu kapatalım.
68 oldu. Süreyi kısaltırsanız daha çok uygulamadan da engel yeme riskiniz var. O yüzden bir süreyi 5 saniye yapmanız sizin için yeterli olacaktır. Hani 1 saniye yapmanızı pek tavsiye etmiyorum. Evet, son bir beğeniyi de atıyor. Evet, son beğeniyi de attık. 76 oldu. Buraya geliyoruz. Coins mavi kısmına bir kere tıklıyoruz. Ve burada şu anda otomatik olarak atmaya başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi takipçiler gelmeye başladı. Şimdiden 2 takipçi geldi. Bu dediğim bir süre içerisinde şurası dolduğu zaman bütün takipçileri göndermiş oluyor. Mesela 3 takipçi geldi, 4 oldu. Gördüğünüz gibi biraz yavaş bir şekilde ama takipçilerinizi hepsini göndermiş oluyor size. 5 takipçiyi gönderdi. Mesela bazen böyle de yapıyor. 5 takipçi gönderdik 75 coins'e ama 5'ten fazla atabiliyor. Mesela bakın şu an 8, 9, 5 yazmasına rağmen daha fazla takipçi de gönderebiliyor. Bunu elinizdeki bütün hesaplarla giriş yaparak tek tek atabilirsiniz. Mesela 11 takipçi oldu, 12. Burası bittikten sonra daha da gelmez büyük ihtimalle. Done ediyoruz. Gördüğünüz gibi 5 takipçi almamıza rağmen kendisi bize 12 tane takipçi yolladı. İsterseniz bunu bu şekilde alt kısmına basıp kapatabiliyorsunuz buradan. 13 olmuş. Bu şekilde kendinize ücretsiz bir şekilde sadece buradaki beğenileri, görevleri yaparak takipçi gönderebilirsiniz. Bunu manuel elinizle de yapabilirsiniz. Bu videoluk da bu kadardı. Instagram'da kendinize nasıl ücretsiz takipçi gönderebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bütün videoları kanalımdan ulaşabilirsiniz.